Merhaba arkadaşlar, vlog zamanı. Fatih Önder'le yine bir vlog. Yine ama bu seferki vlog nasıl? Bu seferki vlogumuz daha değişik olacak. Evimi kendime daha iyi tanıtacağım. 10 dakikalık mükemmel bir video. Şimdi şöyle evimde eşyalardan bilgisayar, özellikle odadaki bilgisayar, kameradır, şu bu sistemlerden bahsedeceğim. Yatak odasına da uğrayacağız. O dehşeti göreceksiniz. Arkadaşlar ve ilk önce başlamak istediğim kaynak kardeşim olacak. Kardeşim. Çok merak ettiniz arkadaşlar. Dediniz ki Fatih, kardeşini çok merak ediyoruz. Kardeşim nasıl birisi? Yani dediniz vay canına. Dediniz kardeşin nasıl birisi? Buyurun. Abdullah bile. Televizyonum Pepe çıktı. İzleyin ha. 10 numara 10 numara 10 numara. Yani şaka yapıyorum tabii ki. Zaten bisikletim. Tabii ki şaka yaptım kardeşimin. Bütün eşyalardan bahsedeceğim. Şu an ailemin evindeyim zaten. Kendi evimden ayrı bir yurtta evde yaşıyorum. Yurtta da yaşıyordum. Sonra bu sene eve geldim. Masamız. Montumu çıkartıp yere attım. Tövbe tövbe ya. Mutfağımız. Dehşet. Dehşet. Böyle. Manifatura 10 numara. Burada da güzel eserlerimiz var. Mükemmel. Allah kelamı tabi. Evet. Ve Sibirya. Arkadaşlar burada yattığım zaman yemin ediyorum ayağım donmuştu ve hasta olmuştum. Zatürreye kadar gidebilirsiniz. Soğuk taraf acayip. Oh donuyorum. Donuyorum. Ve odamız. Tövbe yarabbim. Odam. Kitaplık. Şöyle bahsedeyim. Ve bilgisayarım. Birinci vlogda da bahsettiğim gibi tabii ki. Şu an zaten ışık pek vurmuyor. Ondan dolayı ben şöyle çaprazdan göstereyim. Odamız. Odam. Allah'ım. Bilgisayarım. Fiştir, kablodur, konsollar falan filan. Arkadaşlar bu arada vlog 2'de kendimden vlog 3'te daha çok olacak. İnşallah. İnternet hızı biraz daha hızlı yaptıracağım. Hep diyorum. Bu da benim aklıma geldi zaten.
İnternetimi biraz daha hızlandıracağım. Ondan dolayı da o kotayı çözeceğim. Benim internet şu an kotalı ailemin evinde. Ondan dolayı biraz hız aşımı var. Ondan çok kasıyor videolar. Ama gelecek. Evet. Biraz kendimden bahsedeyim. Şöyle çok rahatsız oluyorum. Kafamı da vurdum. Dolaşayım yapayım. Arkadaşlar 1999 doğumluyum. Şu an 16 yaşındayım. Fatih Oyun'da ilk açtığım zaman çok zenginim ha, para düştü yemin ediyorum. Bir Fatih Oyun'da açtığım zaman sene geçen senenin yaz ayı Haziran'ın 12'siydi. Bu fikri bana veren geri zekalı kuzenim dedi kanal aç, seversin dedim. Ortak sayfada videolarımı attım. Kendi sayfamda da abonem var ama az. Ortak sayfaya atıyorum videolarımı. O da Dirt Wild Child, öyle acayip boktan boktan bir isim. O kanala attığım videoları izleyebilirsiniz. O ortak kanalda daha çok izleniyor. Daha çok abone var. Aynen. Daha çok abone var. Bu kadar. Yani bu arada bir de şarj cihazımı da göstereyim. Yani vlog dediğiniz budur. Çiçeklerim 10 numara bak. Bunlar hepsi kendi çiçeğim. Bunu şeyde almıştım. Şu çiçeğim. Şu çiçeği ben 9. sınıftayken arkadaşım almıştı. Gerçekten yani tebrik ediyorum. Bir erkeğe alınacak güzel hediye. O ustura telliyim 10 numaradır. Çekim gücü vardır 10 numara. Üçlü combo yapar. Üçlü combo yapar. Kamera düştü. Üçlü combo yapar. Ondan bahsedeyim. Şemsiyelerim. Uy ne fenadır ha. Ders programı benim değil. Ayakkabım. Bak vlog ayakkabımı koydum ya. Yok böyle bir şey ya. Başka da söylenecek bir şey yok. Ayetel Kürsi. Gusül abdesti aldıktan sonra ilk buna giderim. İlk gusül abdesti aldıktan sonra ilk buna giderim. Fena olur. Evet arkadaşlar, vlog bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.